Merhaba arkadaşlar. 11. haftanın 8. bölümündeyiz. 8. videoyu çekiyoruz. Şimdi ders notunuzda da bu bölüm 120 derece tetiklemeli 3 faz köprülü evirici olarak geçiyor. Şimdi arkadaşlar şu ana kadar siz iki tip evirici gördünüz. Bir PWM, iki PAM. PWM'de arkadaşlar darbe kendi içinde kesintiye uğratılıyordu. Fakat PAM'da ise darbenin üzerine darbe bindiriliyordu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bakın alt darbenin üzerine üst darbe bindirilmiş gördüğünüz gibi. Değil mi arkadaşlar? Bakın bu bir alt darbe. Bu da üst darbe. Demek ki bu PAM grubuna giriyor sevgili arkadaşlar. PWM grubuna girmiyor. Kendi içinde bir boşluk yok. Mesela dikkat edin şu bölgede, değil mi arkadaşlar? Yani şu bölgede bir boşluk söz konusu değil. Kendi içinde aç kapa yapmıyor. Dolayısıyla sonuna kadar devam ediyor. Tekrar başka bir basamak karşısına çıkıyor. Bundan daha düşük bir basamak. Dolayısıyla bu PAM grubuna giriyor arkadaşlar. Bunu bir kere bilelim önce. Şimdi gelelim arkadaşlar devremize. Devremizde yine bir doğru gerilim kaynağı var. Bu şebekeden doğrultulmuş da olabilir. Direkt akü grubundan da üretebilirsiniz. Toplam arkadaşlar 6 tane IGBT'miz, 6 tane diyotumuz var. Burada niye diyot kullandık arkadaşlar? Şu anda ders notunuzda yükü ohmik olarak koydum arkadaşlar. Eğer bu yük LR olursa, buradaki yük arkadaşlar LR yükü olursa bu yükümüz değil mi? O zaman anahtarları kesime götürdüğünüz zaman buradaki bobinde biriken enerjinin aynı yönde boşalması lazım. O zaman işte D1, D2, D3, D5 ve diğer diyotlar görev yapacaklar. Şu anda bu devrede olayın çalışması anlatmak için yükü LR olarak almadım. Daha basit aldım arkadaşlar. Şimdi devrenin çalışma mantığına bakalım arkadaşlar. 120 derece tetiklemeli 3 fazlı köprü evirici şu demek sevgili arkadaşlar. Bizim buradaki anahtarımız herhangi birisi IGBT1 veya IGBT3 herhangi birisi arkadaşlar 120 derece boyunca tetiklenecek. 120 derece boyunca. Dikkat edin arkadaşlar. Bakın burada her bir aralık arkadaşlar şu aralık 60 derece, bu aralık 60 derece, bu aralık 60 derece. Dolayısıyla IGBT'ye bakın arkadaşlar. IGBT1'in gate ucuna 120 derece boyunca tetikleme görüyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Fakat iki tristör arasında tetikleme farkı ne kadar? 60 derece arkadaşlar. Yani bir tristör iletime sokulduktan 60 derece sonra ilgili tristör, ondan 60 derece sonra diğer tristör şeklinde iletime giriyor. Buradaki sıralamalar önemli. IGBT1 takiben IGBT2, IGBT2 takiben IGBT3, 3'ü takiben 4, 4'ü takiben 5, 5'i takiben 6, 6'yı takip eden yine bir IGBT'si iletime sokulacak. Hangi tetiklemelerle sokulacak arkadaşlar? Bu da yazılmış. Bakın dikkat edin. IGBT1 120 derece boyunca iletime sokuluyoruz ve IGBT1'den 120 derece boyunca akım akıyor. Bu da bir faz gecikmesi var mı? Yok. Niye yok arkadaşlar? Çünkü yükümüz saf ohmik. Akımla gerilim arasında faz farkı yok. Akım sıfır olunca gerilim de sıfır oluyor. Değil mi arkadaşlar? Şimdi örnek olarak arkadaşlar ben ders notunuzda şu aralığı almışım. Hangi aralığı almışım?
Bakın şu bölgeyi almışım arkadaşlar. Şu bölgeyi incelemek için. Bakın IGBT 1 ve IGBT 2'nin iletimde olduğu aralık. Hangisi arkadaşlar bu? Bakın bu aralık. Gördünüz mü? Bu aralık. IGBT 1 ve IGBT 2'nin iletimde olduğu aralık bu aralık arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bu aralıkta arkadaşlar iletime soktuk. Kimi soktuk? T1'i soktuk. Şu anda burası kısa devre. T2'yi soktuk. Bu da kısa devre. Şimdi arkadaşlar akım akıyor bakın. Geldi buradan. Şöyle geldi. Şöyle geçti. R direncinin A fazının R direncinden geçti. Tam buradaki yıldız noktasına geldi. Şimdi arkadaşlar B fazı boyunca ilerleyebilirim. Bakın devam edin. T6 anahtarı açık devre olduğu için şuradaki R direncinden akım akmayacak arkadaşlar. Değil mi? Akım akmayacak. Peki akım gelmişti az önce. Şu yıldız noktasına geldi. Buradan yolunu tamamladı. Bakın C fazı üzerinden, değil mi? T2 tristör üzerinden geldi ve eksi uçtan içeri girdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar akım yolunu tamamladı. Tekrar bakalım. T1, A fazının direnci, C fazının direnci, T2 tristörü ve E noktası, E akümülatörünün eksi ucuna geldi. Şimdi arkadaşlar bakalım. A noktasının gerilimi toprağa göre ne? Bakın buraya E gerilimi geliyor mu? Geliyor. Demek ki A noktasının gerilimi E toprağa göre, değil mi arkadaşlar? Şimdi B noktasına bakalım sevgili arkadaşlar. B noktasının gerilimini ölçeceğiz şu anda. Bakın şuradaki yıldız noktasıyla B noktası arasında bir gerilim düşümü var mı? Yok. Neden yok? Çünkü akım akmıyor. Neden akım akmıyor arkadaşlar? T6 tristörü, T6 IGBT'si açık. Tristör değil IGBT arkadaşlar bunlar. IGBT'si açık. Açık olunca arkadaşlar R direnci üzerinden akım akmıyor. Akmadığı için R direnci, yani B fazının R direnci üzerinde bir gerilim düşümü olmuyor. Bu ne demektir? Demek ki R fazındaki B direncinin sağ taraftaki gerilimle solundaki gerilim birbirine eşit demektir, değil mi arkadaşlar? Bu durumda sağdaki gerilim soldaki gerilime eşitse yıldız noktasının gerilimi B noktasının eşit, değil mi arkadaşlar? Şimdi A noktasının gerilimi E miydi? Evet. Şurada gerilim düşümü oldu mu? Oldu. Bakın burada bir R direnci var. Burada da bir R direnci var. Bu R direnci şuradaki akım akmadığı için birbirine seri mi? Bakın A fazının R direnci ile C fazının R direnci seri. Niye seri arkadaşlar? Şurada yıldız noktası sizi aldatmasın. Çünkü B noktasından bir akım akmadığı için buradaki direnci yok kabul edebilirsiniz, değil mi arkadaşlar? Bu durumda akan akım değeri ne olacak arkadaşlar? Şöyle akan akımın değeri E bölü 2R olacak. Doğru mu? E bölü 2R. Değil mi? O halde arkadaşlar E bölü 2R ise akımın değeri. Peki bu R direncinde ne kadar akar bunda arkadaşlar? E bölü 2'si akar. Bu R direncinde ne kadar akar? E bölü 2'si akar. Değil mi arkadaşlar? Bu durumda şimdi C noktasına bakalım arkadaşlar. Şu noktamız 0 voltsa, yıldız noktası 0 voltsa arkadaşlar, değil mi? 0 voltsa.
Burası A noktası E gerilimi ise, değil mi arkadaşlar? Şimdi bakalım sevgili arkadaşlar. E gerilimi yarısı A fazının üzerinde mi düştü? E bölü 2 değil mi arkadaşlar? Buraya kadar geldik, değil mi? Şimdi takip edin arkadaşlar. Geri kalan E bölü 2 de C fazı üzerinden mi düşecek? Evet, C fazı üzerine düşecek. Fakat şöyle bir farklılık var. C fazının akımının pozitif akımı bu yönde arkadaşlar. Doğru mu? Normalde tanım olarak böyle bakın. A faz akımının pozitif akım yönü böyle. B fazının pozitif akım yönü böyle. Ders notunuzda bu oklar arkadaşlar size pozitif yönleri gösteriyor. Tamam mı? Pozitif yönler. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şu anda şu aralık boyunca, değil mi? Aralık boyunca akım şöyle mi akıyor? Böyle akıyor. Aktı akım. Referans olan IC akımının ters yönü mü? Ters yönü. O halde IC eşittir eksi bir değer mi? Eksi değer. Peki gerilimimiz kaç? E bölü 2. O halde arkadaşlar dikkat edin bakın bu aralıkta C'nin değeri eksi E bölü 2. Doğru mu arkadaşlar? E bölü 2. Eksi. Peki B'nin gerilimi kaçtı? Şurası 0 noktasıyla 2 noktasında gerilim farkı olmadığı için bu noktanın gerilimi ile bu noktanın gerilimi eşit olduğu için arkadaşlar bu noktanın gerilimi de 0 ise bakın B noktasının bu aralıktaki gerilimi 0. Akım 0, gerilim de 0. Niye? Akımla gerilim arasında faz farkı olmadığını söylemiştim. Akım değeriyle direnci çarparsanız gerilim bulursunuz. Akımı 0 olduğu için direnci çarpımı 0 olacaktır. O halde VB gerilim 0 olacak. O halde arkadaşlar bakın bahsettiğimiz bu aralık boyunca A fazının gerilimi E bölü 2. Doğru mu? E bölü 2. B fazının gerilimi 0. C fazının gerilimi eksi E bölü 2 arkadaşlar. Gördük mü? Eksi E bölü 2. Doğru mu? Heh. Peki bu aralıkta gördük değil mi? Bu aralıkta peki VAB ne arkadaşlar? Bakın osiloskopun bir ucunu A noktasına, diğer ucunu B noktasına bağlarsanız voltmetre osiloskopta arkadaşlar VAB gerilimini göreceksiniz. VAB'yi. Biz şu anda VAB geriliminin hangi parçasıyla ilgilendik? Şu bölgesiyle ilgilendik değil mi arkadaşlar? Toplam kaç tane bölge var? Pozitif alternatif bakacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. O halde şu pozitif alternatif yine burada. O halde biz sol tarafa bakmıyorduk arkadaşlar biliyorsunuz. Burayı tamamladıktan sonra bu bölgeye bakacağız. O halde şu anda bu bölgeye bakmayalım değil mi? Şu anda buradayız. Şimdi arkadaşlar diyelim ki birinci bölgede olalım. Birinci bölgeye bakın arkadaşlar. IGBT 1 iletimde, bir de IGBT 6 iletimde değil mi arkadaşlar? IGBT 1 bu arkadaşlar. IGBT 6 da bu. Doğru mu? Şu halde arkadaşlar akım nasıl akacak? Şöyle gelecek. Şöyle geçecek. Şunun üzerinden yolunu tamamlayacak. Doğru mu arkadaşlar? Evet. Şimdi bu durumda VC gerilimi ne olacak sevgili arkadaşlar? VC gerilimi bakın. Buradaki C kolundan şuradan bir akım akmadığı için şu noktanın gerilimi ile şu noktanın gerilimi aynı. Şunda çünkü akım akmıyor bunun üzerinden. O halde burada bir gerilim düşümü olmadığı için VC'nin gerilimi 0. Bakın dikkat arkadaşlar. IC akımı 0. Dolayısıyla gerilim 0 demektir değil mi? Heh.
Şimdi arkadaşlar B gerilimine bakalım. Çünkü VAB'yi bulmak için VAB, VA eksi VB ya arkadaşlar. Önce VA'yı bulayım, sonra VB'yi bulalım. Şimdi arkadaşlar VA'yı bulalım hep beraber. Şimdi akım buradan çıktı. Burayı biraz temizleyelim. Değil mi arkadaşlar? Akım, hatta şurada da temizleyeyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hangi aralıktan bahsediyoruz? Tekrar gösterelim. Şu aralıktayız değil mi şu anda? IGBT 1 iletimde, bir de IGBT 6 iletimde. Bu durumda arkadaşlar bakın akıma nasıl devam edecek. Birden geçtik. Şöyle geçtik. Buradan yolu tamamladık. Burası biliyorsunuz T2 açık devre arkadaşlar. O halde buradan akım akmayacak. Değil mi? Buradaki akım değeri 0 arkadaşlar. Akım akmayacak. Değil mi? Akım değeri. O halde akım şöyle akacak. Gelecek. T6 kısa devre olduğu için arkadaşlar yolunu tamamlayacak. Doğru mu? Şimdi bakalım sevgili arkadaşlar. Buradaki akan akımın önce değerini bulalım değil mi? Şimdi kaynağımız E mi? E. Çizdiğimiz devre boyunca kaç tane direnç var? 2 tane direnç var. Bu dirençin akım akmadığı için şu halde bu direnci yok kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Değil mi? Direnç yok. O halde E bölü 2R eşittir I akımım arkadaşlar. Bu devrede akan akım, akü akımının değeri arkadaşlar E bölü 2R. Doğru mu? E bölü 2R. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu E bölü 2R akımı R direnciyle çarparsanız ne olur? R'ler birbirini götür, E bölü 2. O halde A fazının akımı, A fazının gerilimi E bölü 2'dir. Doğru mu arkadaşlar? E bölü 2. Kontrol edelim, doğru mu? E üzerine bakın. Şurası A fazı mı arkadaşlar? Bakın E bölü 2 gördüğünüz gibi değil mi? E bölü 2. Değil mi? Niye 2 bölü R? Çünkü akım buluyoruz. Biz gerilim bulacaksak E bölü 2'dir gerilim. Çünkü R ile çarparsak R'ler birbirini götürür arkadaşlar. İA'yı bulduk. Şimdi arkadaşlar bakalım. Normalde B akımının yönü bu tarafa doğruydu değil mi? Pozitif yönü. Peki bu devrede, bu aralıkta, şu görmüş olduğunuz aralıkta B akım nasıl akıyor? Şöyle akıyor arkadaşlar. Değil mi? Akım yönü ters döndü. O halde arkadaşlar şurası 0 volt mu? 0 volt. Akım ters mi döndü? Ters döndü. Eksi E mi oldu? Eksi E oldu değil mi? Gerilimimiz. O halde buradaki akımla buradaki direnci çarparsak ne olur arkadaşlar? Eksi E bölü 2R olur. O halde bak görmüş olduğunuz aralık arkadaşlar. Gördünüz mü? Eksi 2 E bölü R. Değil mi? Akımın değeri. Bir gerilim değeri ne olur? Eksi E bölü 2 olur değil mi? O halde şuraya eksi gelecek arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz değere şunu düzeltelim. Şu eksi yazalım. Değil mi? Şurası kaç oldu? Şurası gitti. Bu bir önceki arkadaşlar hatırlıyorsunuz. Burası 0 volt oldu. Burası eksi E bölü 2 oldu. Şimdi arkadaşlar VAB'yi bulacağız değil mi? VAB neye eşitti? VA eksi VB eşitti değil mi arkadaşlar? VA bu aralıktan bahsediyoruz. İlk aralık değil mi arkadaşlar? Bu aralıkta bak unutmayız, buradayız. VA eksi VB değil mi arkadaşlar? VA eksi VB. VA'mız kaç? VA'mız E bölü 2. Doğru mu? E bölü 2.
VB'miz kaç arkadaşlar? VB'miz eksi E bölü 2. Eksi E bölü 2. Çünkü akım ters yönde aktığını söylemiştim arkadaşlar B fazından. Değil mi? Eksi E bölü 2 arkadaşlar. Sonuçta fark ne çıkar arkadaşlar? Sonuçta fark eşittir. Ne çıkar? E çıkar. Doğru mu arkadaşlar? Bakın E. Gördünüz mü? VAB fazının bu zaman dilimindeki değeri E oldu. O halde arkadaşlar siz şu bölgeleri aynı mantıkla kendiniz rahatlıkla elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şeklimiz faz arası gerilimimiz sinüse benziyor mu? Sinüse pek benzemiyor. Alternatif mi? Alternatif arkadaşlar. Değil mi? Şunu da şu başa eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şuraya ekleyeceksiniz. Bunu o zaman şöyle bir gerilim olur değil mi? Şöyle bir gerilim olur. Bakın gördüğünüz gibi sinüse benziyor arkadaşlar ama saf sinüs değil. O halde bir filtre gerekecek arkadaşlar bu da size. Faz gerilimi, bu faz arası gerilim arkadaşlar. Faz gerilimi ise IA ile aynı mı? Bak bu sinüs açısından daha kötü arkadaşlar. Bakın şu hiç olmazsa şöyle bir değişim var burada arkadaşlar. Şöyle bir değişim var değil mi? Faz arası gerilimde. Şöyle bir değişim var. Değil mi? Şöyle bir değişim var. Fakat faz nötr geriliminde direkt gerilim şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şunun sinüs dalga şeklinde daha çok benziyor değil mi? Bu sinüsten daha uzak. O halde bu çalışma şeklinde yani 120 dereceyle tetiklerseniz arkadaşlar IGBT'leri 180 derece boyunca değil 120 derece boyunca tetiklerseniz faz arası gerilim sinüse daha çok benziyor ama faz nötr gerilim yani her bir fazdaki gerilim sinüsten daha uzakta sevgili arkadaşlar. Görüldüğü gibi tetiklemeleri ben size vermişim burada. IGBT akımlarının değerleri verilmiş size. Bu fazla herhangi bir VAB'yi almışım arkadaşlar. Siz VAC'yi, VAB'yi, VCA'yı ayrı ayrı çizebilirsiniz ama şu tetikleme mantığı hepsi içinde geçerli mi arkadaşlar? Şu tetikleme mantıkları biliyorsunuz tüm zaman dilimi içinde geçerli 180 derece boyunca. Unutmayalım arkadaşlar. Bir IGBT 120 derece boyunca iletime sokulduğu için başlığımız da buradan geliyor. 120 derece tetikleme buradan geliyor arkadaşlar. Eğer ben her bir IGBT'yi bir sonraki örnekte gösterildiği gibi 180 derece boyunca iletime sokarsam bu sefer daha devremizin adı 180 dereceli tetiklemeli 3 fazlı köprü evirici olacak arkadaşlar. Şimdi isterseniz ona bakalım sevgili arkadaşlar. Bu devreye bakalım şimdi. Arkadaşlar bu devreye dikkatli bakacak olursanız yine 60 derece aralıkla böldük. Burası 60 derece, burası 60 derece, şu mesafe 60 derece değil mi arkadaşlar? Her birini 60 derece aralıkla böldük değil mi? Toplam 6 tane 60, 360 derece yani 2 pi yapar. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu zaman dilimi ilk 60 dereceye bakalım. Bu zaman dilimi boyunca kaç tane tetikleme verilmiş? IGBT 1'e verilmiş. IGBT 5'e verilmiş. IGBT 6'ya verilmiş değil mi arkadaşlar? Az önceki devrede neydi? Aynı anda 2 tane tristör devredeydi. Bu da aynı anda 3 tane tristör devrede. Peki diğer farklılık ne?
IGBT 1 bir önceki devrede 120 derece boyunca iletimdeydi. Bakın bu da arkadaşlar IGBT 1 ve her bir IGBT 180 derece boyunca iletimde. Doğru mu arkadaşlar? Buna dikkat edin. 180. Az önceki 120 idi, unutmayın. Her biri 180. Bakın bu da 180, bu da 180, bu da 180, bu da 180. Tabi başa eklerseniz şurası olacak arkadaşlar. Bu da 180. Bu da 60 burada. Geri kalan devamı da başa eklediğimize göre 180 yapar. Ve dikkat edin arkadaşlar, her bir tristör arasında yine kaç derece fark var? 60 derece fark var. Yani bir sonraki tristör ile bir önceki tristör arasında 60 derece faz farkı devam ediyor. Şimdi arkadaşlar gelelim devreye bakın. Hangi zaman diliminde olalım? Diyelim ki şu zaman dilimindeyiz arkadaşlar. Hangi zaman burada hangisine göre açıklamışım? Bakın T1 devrede arkadaşlar, T3 devrede yok, bu zaman dilimine göre yapmamışım arkadaşlar. Şuradaki tetiklemeyi şunu kaldırayım. Şuradaki tetiklemeler sevgili arkadaşlar. Şuradaki tetikleme bakın T1 iletimde, T1 iletimde, T3 iletimde, T2 iletimde. T1, T3, T2 hangisi arkadaşlar bakalım. T1, T3, T2 hangisi? T1, T3, T3, T2. Şu arkadaşlar değil mi? T1, T3, T2. Şu arkadaşlar, şu aralıktayız değil mi? Bu aralıktayız. Şu aralık. T1 ile T3 iletimde, aynı zamanda T2 iletimde. Yani şu devre. Şimdi arkadaşlar bakın. Diyelim ki biz şu aralıktaki gerilimleri bulmak istiyoruz değil mi? Şu aralıkta gerilim bulmak isteyeceğiz değil mi arkadaşlar? Şuradaki gerilimi bulmak isteyeceğiz. Bu ne? Faz nötr gerilimi arkadaşlar. Faz nötr. Eğer ben VAB'yi bulmak istiyorsam şu gerilim arkadaşlar, VA'yı bulacağım. VB'yi bulacağım. VA'dan VB'yi çıkaracağım. VAB'yi bulacağım. Direkt olarak VAB'yi bulamazsınız arkadaşlar. Unutmayın. Önce VA, sonra VB, sonra VAB. Şimdi arkadaşlar şu bölgedeyiz değil mi? Şu aralıktayız. Şu aralıktayız. Önce VA'ya bakalım. Şimdi bu da iletime girdi T1 tristör arkadaşlar. IGBT tristör diyorum, alışkanlık. Geldik arkadaşlar buraya. Şimdi buradan yolumuzu tamamladık mı? Tamamladık. Aynı zamanda buradan da yolumu tamamladım mı? Bakın buradan da yolumu tamamladım arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın buradan da yolumu tamamladım. Değil mi? O halde arkadaşlar toparlayacak olursak T1 tristör üzerinden bir akım akıyor. T3 tristör üzerinden bir akım akıyor. Her iki akımın toplamı bu akımla bu akımın toplamı T2 tristör üzerinden akıyor. Dikkat edin arkadaşlar. Dikkat edin. Bakın. Az önce yukarıda bir tristör, aşağıda bir tristör vardı. Yukarıdaki tristörün akımı ile aşağıdaki tristörün akımı aynıydı. Fakat yukarıda iki tane tristör devrede aynı anda iletimde olduğu için, altta bir tane tristör iletimde olduğu için yukarıdaki T1 akımının akımı T1 IGBT'sinden akan akımla T3 IGBT'sinden akan akımın toplamı T2 IGBT'sinden akacak. Bu çok önemli arkadaşlar. Arkadaşlar bu zaman diliminde iki tane Akımdan bahsetmiştik biliyorsunuz. IA ve IB akımı ve dönüşte IC üzerinden olacağını söylemiştik arkadaşlar. Bu yol üzerinden. Ama IC akımı burada gördüğünüz gibi referansa ters. Dolayısıyla IC eksi olacak demektir arkadaşlar. Çünkü buradaki tanımladığımız IC şeyi, şu IC akımı arkadaşlar biliyorsunuz pozitif yönde. Akım böyle akıyorsa negatif olacak demektir. Şimdi arkadaşlar şuradaki aküden çekilen akıma bu zaman dilimi boyunca, şu zaman dilimi boyunca arkadaşlar aküden çekilen akıma IAB diyelim. IAB'de biliyorsunuz arkadaşlar iki tane akım akar. Şu IB akımı. İkisinin de bu gerilimleri E olduğu için demek ki şu nokta bu noktaya değiyor gibi düşünebilirsiniz. Bu durumda arkadaşlar şu iki direnç birbirine paralel olur değil mi? Bu iki direnç birbirine paralel olur. Şu direnç yani C fazının direnci ise bu ikisine seri olur değil mi? O halde eşdeğer direncimiz şu arkadaşlar. Bakın bu şekilde bulabilirsiniz. R eşte bu değil mi? R eş bu. Bu eşitlikleri kullanarak arkadaşlar bakın IAB eşittir IA artı IB. Bu da IA IB eşit olduğu için çünkü iki dirençler eşit. Bu durumda 2A'ya tekabül eder. IA eşittir E bölü 3V. Bu da eşittir IB. VA eşittir V çarpı IA eşittir E bölü 3. O da eşittir VB'dir. O halde arkadaşlar VA gerilimi E bölü 3. Bu aralıkta bakın dikkat edin E bölü 3 gördünüz mü? VB de E bölü 3 arkadaşlar. Bakın dikkat edin E bölü 3 değil mi? Bu direnç akım olduğu için dirençle çarpsak aynı değere sahip olur. E bölü 3 olur bu durumda arkadaşlar. Şimdi peki bu durumda IC ne olur arkadaşlar? İkisinin toplamının ters işaretlisi değil mi? Yani şu, bakın şu değil mi? Şu ifade. O halde o da buna mı tekabül eder? Bakın şu değer arkadaşlar gördünüz mü? Eksi 2E bölü 3V'ye tekabül eder değil mi? Şurası arkadaşlar odur. Şu genlik değeri eksi 2E bölü 3V'dir. Değil mi arkadaşlar? Hesabı yaparsanız bu olduğunu göreceksiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her zaman dilimi için, bu an için, bu an için şu görmüş olduğunuz devreyi EDT'de bildiğiniz mantığı kullanarak ben size bir tane zaman diliminde anlattım arkadaşlar. Bu zaman diliminde ben size anlattım. Bakın gerekli formüller de burada var. Tek tek. Buna göre IA'nın, IB'nin, IC'nin nasıl bulunduğu. Zaten VA'yı biliyorsanız VA'yı biliyorsunuz demektir. V ile çarpacaksınız çünkü. IB'yi biliyorsanız R ile çarparsanız IB'yi bulursunuz. IC'yi biliyorsanız R ile çarparsanız IC'yi bulursunuz. VA ve VB belli ise VA eksi VB'den VAB'yi bulursunuz arkadaşlar. Değil mi? İşte şurada görüldüğü gibi. Değil mi? Dolayısıyla her bir aralık için bunu yaptığın zaman arkadaşlar VA geriliminin dalga şekli bu. IA da aynı şekilde, yani genliği farklıdır arkadaşlar. Unutmayın şu çizmiş olduğumuz şey akım için çizilmiştir. Şuradaki E'leri buradaki dirençleri kaldırırsanız arkadaşlar neyi bulursunuz? VA'yı bulursunuz. Eğer dirençler yerindeyse VA kalkar, IA'ya tekabül eder burası. Dolayısıyla ortak sol taraftaki ekseni ortak kullanmışım. Direncin varlığına göre VA direnç Direnç varsa IA, direnç yoksa VA olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi VA, IA burada. Bu da IB ve IC belli. O halde bunu V ile çarparsanız VB'yi, bunu R ile çarparsanız VC'yi bulursunuz. VA'dan VB çıkarırsanız VAB'yi bulursunuz. Bunu her aralık için yaptığınız zaman arkadaşlar görüldüğü gibi faz arası ve faz nötr gerilimleri bulabilirsiniz. Bu da önemli olan bir şey şu arkadaşlar. Bakın en altta, bu şunun en altında ben size o anda hangi IGBT'lerin devrede olduğunu yazmışım arkadaşlar. Gördünüz mü? IGBT 1, IGBT 6, IGBT 5 bu aralıkta iletimde. Bu aralıkta IGBT 2, IGBT 1, IGBT 6 iletimde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her aralıkta 3 tane anahtar aynı anda iletimde arkadaşlar. Az önceki devreye baktığımızda durum neydi? Bakın arkadaşlar aynı anda yalnızca 2 tane anahtar iletimde. 2 tane anahtar, 2 tane anahtar değil mi arkadaşlar? O halde 3 tane anahtar aynı anda iletimde olmalı 180 derecede değil mi? Bir anahtar 180 derece boyunca iletimde olmalı. Görüldüğü gibi arkadaşlar bu da 180 derece boyunca iletimde bir anahtar değil mi? Burada değil mi? Şu. Arada yine 60'ar derece faz kayması var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yukarıda 3 tane ya 2 tane, aşağıda bir tane ya da yukarıda 2 tane aşağıda bir tane tristör, yani dolayısıyla aynı anda 3 tane tristör devreye girerek buradaki tüm akım gerilim dalga şekillerini rahatlıkla elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere.